Solid Editing araç çubuğundaki ilk 3 komutu öğrenmiştik. Gördüğünüz gibi bu araç çubuğundaki komutlar burada görüldüğü gibi gruplara ayrılmış. Buradaki Extrude Face komutundan Color Face komutuna kadar olan kısım katı modellerin yüzeyleriyle ilgili işlemlerin yapıldığı komutlardır. Onlardan sonraki Copy Edges ve Color Edges komutları katı modellerin kenarları ile ilgili düzenlemeler yaptığımız iki komuttur. Geriye kalan komutlar ise katı modelin tümünü etkileyen komutlardır. Katı modellerin yüzeylerini değiştiren komutlarla başlıyoruz. Araç çubuğundaki bu düğme Extrude Face komutudur. Bu komut ile katı modellerin yüzeylerini istediğimiz miktarda uzatabiliriz. Komutu çalıştırıp uygulamaya başlayalım. Komutu çalıştırdığımızda yüzey seçmemizi isteyen ileti var karşımızda. Köşeli parantez içindeki undo seçeneği geri al anlamındadır. Remove seçeneği ise seçilen yüzeyin tekrar seçilmemiş duruma gelmesini sağlar. Komut satırında şimdi bizden bir yüzey seçmemiz isteniyor. Yüzeyleri seçmek için bu şekilde yüzeylerin üzerine gelip tıklamamız yeterli olacaktır. Örneğin bu yüzeyi uzatmak istediğimde bu yüzey üzerine gelip tıkladığımda gördüğünüz gibi bu yüzey seçilmiş olur. Köşeli parantez içindeki seçeneklere bir seçenek daha eklendi. All seçeneği. Bu seçeneği seçersek bütün yüzeyleri seçmiş oluruz. Bu seçeneği seçmek için All yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. Ama biz sadece seçtiğimiz yüzeyi uzatalım. Yüzeyimizi seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında başka bir ileti var şimdi karşımızda. Bu iletiyle bu yüzeyi ne kadar uzatacağımız soruluyor. Köşeli parantez içindeki path seçeneği daha önce extrude komutunda öğrendiğimiz bir yol boyunca uzatma yöntemidir. Örneğin biz bu seçtiğimiz yüzeyi 30 birim uzatalım. Bunun için klavyeden 30 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de koniklik açısı soruluyor. Eğer bu yüzeyi konik olarak uzatmak istiyorsak o zaman buraya bir açı değeri girmemiz gerekiyor. Biz şu anda yüzeyimizin düz olarak, yani koniklik açısı vermeden uzatmak istiyoruz.
Bunu 0 olarak kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzeyimiz 30 birim uzatılmış oldu. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer bu üstteki yüzeyi konik olarak uzatalım. Yüzeyimizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Bunu da 20 birim uzatalım. Şimdi koniklik açısı soruluyor. Örneğin 15 derece konik olarak parçamızın bu üst tarafı uzatılmış olsun. Klavyeden 15 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yüzeyi de konik olarak bu şekilde uzatmış olduk. Remove seçeneği için komutu tekrar çalıştıralım. Örneğin buradaki her iki yüzey de seçilmiş olsun. Eğer bu şekilde iki yüzey birden seçilmişse bunlardan birisini silmek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden Remove seçeneğini seçmemiz lazım. Bunun için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve silmek istediğimiz, yani uzatmak istemediğimiz yüzeyin üzerine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kenar artık seçili değil. Köşeli parantez içindeki seçeneklere baktığımızda bir seçenek daha eklenmiş. Add seçeneği. Bu seçenek ile bu seçtiğimiz yüzeye başka bir yüzey eklemek istiyorsak o zaman buradaki Add seçeneğini kullanmamız gerekir. Add seçeneğini seçmek için klavyeden A yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Örneğin karşısındaki bu kenarı da seçip Enter tuşuna basalım. Uzatmak istediğimiz miktarı yazıp örneğin 15 yazıp Enter tuşuna basalım. Koniklik açısında 0 kabul edip Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu iki kenarımız 15 birim uzatılmış oldu.